Ne kadar güzel kızarıyor. Evet arkadaşlar, ocak başında kışlık patlıcan kızartması. Bunları da közledik. Yiyeceğiz bunları. Karnıyarıklık bunlar. Doğal ürünlerle doğal kış hazırlığı. Şuradan göstereyim bahçemizi. Bu güzel nostalji masada yemeklerimizi, kahvaltımızı yapıyoruz. Sağ olsun. Şöyle bahçemizde şuradan getirdik patlıcanlarımızı, biberlerimizi. Burası böyle bir kalabalık.
Gidiyor da canlı.
Bakayım kaldı mı? Bakayım.
Oraya gitme oğlum.
Bir daha savuracak mıyız? Yeter mi?
Ha, Özger olsa savrulacaktı. Ha, be, geri gel.
Bir daha deneriz.
Ha, kaç, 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 kaşındır ha.
Bilal yet bu tarafa. Benim yanıma, benim yanıma. Babaannem koş.
Oraya gel.
Sevmeyen üyüteceğim ben derman git sağ doktora. Güzel kadın onun da.
Mısır unu mu yapılacak?
Yapacak. Ben yapmayacağım. Ben yapanırsın.
Değirmen var mı bunu yapmak için?
He? Var var. Var.
Değirmen var mı?
E, komşunun olmuş da o öldü dedi. Ben dedim etken hasın ondan dedim ekmek güzel olur, beyaz olur, sapsarı olur, güzel olur da.
He.
Ben yaladım, benim darım yok diye toplan kendim çıkarım dedim. Dar yiyecek olsam alırım da yemeyeceğim de.
İyi bunun manasını
Bence bir daha deneyelim şansı.
Rüzgar çıkışı biz daha bu iki üç sefer daha.
Aç kuru, kurusu ne oğlum? Kuruyası savrulur güzel. Sabahleyin, sabah yel oluyor. Sen mi dövdün bunu niye?
Ne?
Bu darı sen mi dövdün?
Şansımıza çıktı rüzgar. Evet vallahi güzel çıktı İsmail abi. Bir daha olursa olur herhalde bir tel. Gel hele Bilal Yiğit. Bilal Yiğit bu tarafa gel.
Buradayım, tamam mı?
Tamam tamam babaanne. Bunlar Gülzade'nin bahçesinden doğal patlıcanlar, doğal yapım, doğal zeytinyağıyla kızarıyor. Eline dikkat et Gülzade. Bu tarafa da ateş bayağı geldi. Ben de onları soymaya başlayayım. Hava kararmadan. Bahçeden topladık. Şimdi de bu işleri yapıyoruz.